ki oğlum 28 mermi var son. Al Mete. Ben de kobra var canım şeye ver. Mete'ye ver bende kobra var. Gemi var abi gemi var. Dur Abraham geçsin TP atar. Ya admin mermi lan bana. Mermi ver lan bana. Mete istediğinizi atın lan. <laughs> bomba atayım mı? Bomba atayım mı? Bir sürü var. Yok yok. Arkadaşlar benim Shadow Mermileri Allah sizleri evet. <laughs> olsun. Aa öldüm. Öldüm. <laughs> Güzel yok yeni Mermi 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 mermi. Abraham tamam, güzel ses lan. Güzel almış, değil mi? <laughs> Onun. <laughs> <laughs> Kim atıyor abi? <laughs> adam analiz ki. Orası bu çocuğu. Adam gözükmüyor. Kim patladı? Oğlum adam abi, o, analiz Oğlum analiz sikeyim. Oğlum TPA'sı var ya. Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum. Geri zekalı. Hayır, şey. Oo oh, Nike Oğlum ev. ya. <laughs> o da tamam, o çıktı çıktı sen burada. Güray başarılı be beyler. Biri, birini kobra ile aldım. Öteki Nike'a evliymiş Amına Geri evet. geldi. Aa! Oha! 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 <laughs> Aha adam var adam var. Tabii ya kafayı <laughs> Şu ağacı biri kessin beyler. <laughs> şu ağacı biri kessin. Gel gel. ben düşmanım. Adam ben duttum, Adam var ya. Attım, adam var. <laughs> <laughs> dur dur öldü mü öldü mü? Ya Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum Harbi biz var deli var ya şuraya gel şuraya Oğlum niye bu adam o de adam gel gel, şey gel, de... gel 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 gel, gel Avram şey yeah, yeah, yeah. <laughs> eskiden evet, bile... Adam, adam var yardım et. <laughs> <laughs>